Vay vay vay. Burası ne kadar güzel olmuş böyle ya.
Olacak tabii, olmaz mı?
Civarın en iyi balık lokantası bizimki olacak desene.
Ne civarı, ne civarı Bodrum'un. Bodrum'un en güzel balık lokantası olacak.
Kim o fotoğraftaki?
Gözde Hanım, bu fotoğraftaki Mustafa Cemil Bey. Yıldız'ın babası. Benim de babam sayılır.
Hmm. Bugün ne kadar mutlu bir gün ya. Sabahtan beri böyle güzel haberler geliyor.
Allah Allah, nedir onlar?
E burası açılıyor.
Başka?
Evren eve geri döndü.
Anlamadım.
Yıldız Evren'i eve geri almış. Tekrar deneyeceklermiş. Ama ben çok sevindim gerçekten. Yani kaç yıllık evlilik, çoluk çocuk falan. İyi oldu. Hadi sana kolay gelsin.
Ne olmuş buraya ya? Aşağısı da savaş alanı gibi. Biblolar, çerçeveler duvarda patlamış.
Yani anlatırım ama lütfen kimseyi utandırma, tamam?
Ne oluyor ya Evren?
Ya Ateş sabah telefonda bağırıp çağırıyordu. Galiba kız arkadaşıyla konuşuyordu. Sonra vurdu kapıyı çıktı ama genç çocuk. Lütfen kızma yani.
İyice zıvanadan çıktılar ha. Az önce de Alara buradaydı.
Ha, çıkarken gördüm. Ne oldu? Ateş'i kayınvalidesine şikayet etmeye mi gelmiş?
Bizim kız Su bize yalan söylüyormuş. Onu söylemeye gelmiş. Ay.
Yarim gezdin yola bakarım, uzun uzun gözlerim Doldu yine aklıma, geldi yüzün oy. Yarim gezdin yola bakarım, uzun uzun gözlerim doldu yine aklıma, geldi yüzün oy. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun.
Abi, ne oluyor?
Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun.
Abi?
Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun.
Değmez lan.
Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun.
Değmez, değmez. Duydun mu? Duydun mu lan? Değmez.
Yıldız mı abi?
Yıldız değil lan, koca dünya. Koca dünyaya sığamadık lan. Bir gün mutlu olduk. Çok geldi.
Ne yaptılar yine abi?
Kimsenin bir şey yaptığı yok oğlum. Ben kendim yaptım.
Limanın gemileri
Kendi elimle koydum eve.
aldı, gidecek benim
Kendi elimle gönderdim o zaman da bu zaman da.
yaşlarımı kim gördü bilecek oy.
Kendi elimle. Ulan ne biçim bir abim var lan senin? He? Ben ne biçim bir adamım lan? He?
Gidecek benim
Vallahi benim senin gibi abim olsa puh der suratına tükürürüm. Bırak lan beni git. Bırak.
Bir yere gitmem ben abimi bırakıp. Duydun mu? Hiçbir yere gitmem. Benim abim dünyanın en iyi abisi. Anam o benim. Babam o benim. Her şeyim o benim. Duydun mu abi? Her şeyim.
Söz ver lan benim gibi olmayacağım.
yaşları, gün gelir kurutursun.
Söz ver.
Yaz
Keşke senin gibi olsam, senin tırnağın olsam. Ne isterim ki ben?
gidersen unutursun.
Olmayacaksın lan benim gibi. Benim gibi olmayacaksın. Kendi boyun kadar seveceğim. Bu hale düşmeyeceksin. Düştüğün yeri yakmayacaksın. Adam olacaksın, adam. Sevmeyeceksin lan. Anladın mı? Aşık olmayacaksın. Aşık olsan... Hiçbir kadını kendinden fazla sevmeyeceksin. Anladın mı?
Limanın gemileri demir aldım, gidecek benim gözyaşlarımı kim gördü, kim bilecek oy.
Ağlamak da yok. Benim gibi olmayacaksın.
Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun yaz bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.